Teraziyi getirdim. Onu niye kapatmıyor ben bilmiyorum ki. La getir. Sen niye kapatıyorsun?
2023 yılı itibariyle yaptığımız temizlik ürünleri yanında yaptığımız Ar-Ge çalışmalarıyla boya üretimine de başladık. 2023 yılı itibariyle okullarımızın ihtiyacı olan, deprem bölgesinde okullarımızın ihtiyacı olan iç cephe, dış cephe ve tavan boyası üretimleri yapmaktayız. Geçen yıl boya üretimimizde 2024 yılı itibariyle 30 tonluk bir üretim yaptık. İç cephe, dış cephe ve tavan boyası üretimi yaptık. 2025 yılı itibariyle ise şu anda 20 tonluk bir sipariş aldık. Okullarımızın, deprem sonrası yenilenen okullarımızın iç cephe, dış cephe ve tavan boyası ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz.
Hedefimiz nedir?
Hedefimiz bir önceki yılın üstüne çıkarak yaklaşık 5 milyonun üzerinde bir ciro elde etmek. Evet, döner sermaye kapsamında bu ürünlerimizi ürettiğimizden dolayı öğrencilerimiz yaklaşık bir asgari ücret kadar aile ekonomilerine katkı sağlıyorlar.
İç cephe, dış cephe, tavan boyasıyla şu anda devam ediyoruz. Günlük yaklaşık 4 ton bir üretimimiz var. Şu anda Milli Eğitim'deki okullara gönderiyoruz bu boyaları. Yani öğrencimiz şu anda boyanın bütün üretim aşamalarında var. Şu anda bir öğrencimiz mezun olduğunda boya sektörüne gidecek olursa tam bir boya operatörü olacaktır. Şu anda bunların gelmiş olduğu safhada eğer özel sektörde olmuş olsa bunu yaklaşık 8-10 yılda anca bu seviyeye gelir. Ama biz onları yaklaşık işte 1-2 senede direkt boya üretimin her safhasına teorik bilgilendirme, işte ham maddeyle ilgili bilgilendirme, boyanın kalitesiyle ilgili bilgilendirme, üretim safhasında hepsinde görev aldıkları için bizzat üretime Katıldıkları için şu anda piyasaya çok hazırlar.
Neler üretiyoruz?
Burada iç cephe boyası, tavan boyası, dış cephe boyası üretiyoruz. Burada hem mesleğimizi öğreniyoruz hem de kazanç sağlıyoruz. Buradan ailemize maddi manevi destek oluyoruz.
Nasıl, mesleğini seviyor musun?
Evet, seviyorum. Kimya teknisyen alanı çok güzel bir alandır. Herkese tavsiye ediyorum.
Hayalin ne?
Hayalim şu anlık kimyager olmak.